O zaman galip gelen takımdan, şampiyon olan takımdan Paura ile beraber Melih ile birlikte de bu düşünceleri, duyguları konuşma zamanı. Melih, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Evet, öncelikle büyük bir tebrik tabii ki. Çok uzun bir yolculukta açık elemelerden buraya kadar geldiniz. Zaten konuşmaya başlarken bu takım şampiyon olmak için kuruldu ve belki de beklediğinden çok kısa süre önce buna ulaştı diye başlamak istemiştim.
Teşekkür
Sence bu şampiyonluğun çok daha hızlı gelmesinin altındaki en temel sebep neydi?
Aslında biz fazla hazırlanacak süremiz yoktu bildiğiniz üzere. Benim bir haftalık düğün sürecim vardı. Ve Eren'den dolayı sadece teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun bu arada.
20-25 gün oynayabildik. Yani herkesin kendini bilmesi, potansiyelini bilmesi, neler yapabileceğimizi görmemiz ve bu bizim ilk turnuvamız. Elimizden geleni yapalım. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Her maç bunu neredeyse söyledim. Bu şekilde oynadık. Herkes zaten tecrübeli, takımda herkes yetenekli. Bu şekilde ya bunu yapabileceğimizi biliyorduk ama bu kadar erken olacağını tahmin etsek bile hani emin olmak tabii ki de güç. İyi rakipler var sonuç olarak. Hali hazırda oturmuş sürekli oynayan takımlar. Yine de başardık, mutluyuz.
Şunu sormak istiyorum. Dün hem futboliste karşı hem de bugün Oksijen'e karşı biraz daha sizden daha hazır takımları yenmeyi başardınız. Tabii amacınızın biraz daha oyunu kaosa ve firepower'a döndürmeye çalıştığını biliyoruz ama sence siz bu dönemde aynı zamanda taktiksel olarak da takıma bir şeyler ekleyebildiniz mi?
Yani açıkçası 20 günde oynayabildiğimiz toplam iki harita vardı. Birazcık sağlamlaştırabildiğimiz. O da birazcık yani. Çok fazla bir şeyimiz yok. Tamamen iletişim ve default üzerine oyun oynayarak bizim default oyunumuz hazır takımları aslında biraz daha ters düşüyordu. Ben buna emindim. Ve sadece tek isteğim takımdan iyi trade atmaları ve aim power zaten çok kuvvetli olduğu için Russ, Turko, Easy ve Brave olmak üzere sadece iyi yönlendirmem ve iyi karar vermem gerekiyordu. Onların da bana katkısıyla bunu başardık.
Yani ben o zaman hemen araya girmek istiyorum bir yandan. Öncelikle tabii ki yine tebrikler, <laughs> hoş geldin ve hepsini bir kenara bıraktığımız zaman ben maç içerisinde aranızda geçen konuşmaları biraz daha merak ediyorum. Özellikle yani oyuncuların zaman zaman birer birer öne çıktıktan sonra bir sonraki round veya bir sonraki elde çok fazla hata yaptığını gördük. Burada birazcık özgüven patlaması oldu mu veya genel olarak bunu yaşıyor musunuz? Bu karşılaşmalar dışında da.
Yani bu maç özelinde daha çok gerçekten bileti aldığımız için ve kaybedecek hiçbir şeyimiz olmadığı için biraz daha özgüvenli ve rahat bir şekilde oynamalarında herhangi bir problem görmemiştim ve onlara bunu zaten belirttim. Ama diğer karşılaşmalarda bu tamamen bizim iletişimimizle alakalı ve az oynamamızla alakalıydı. Yoksa zaten hepsi bilinçli oyuncular. Bunun üzerine inşallah Gaming House'a geçtiğimizde zaten tüm düzeltmeleri yapacağız.
Yurt dışında şansınızı nasıl görüyorsun? Hemen hızlı bir şekilde onu da sorayım sana. Daha doğrusu genel olarak bizim takımlarımızın seviyesini ne alemde görüyorsun? Buraya Oksijen'i de dahil edebiliriz.
Yani hazır dediğim gibi hazır takımlara default oyunumuzla rahat oynuyoruz. Bir 20 günlük yine tekrardan bir çalışma süremiz olacak. Antrenmanlar bence çok ufak da olsa bir yansımadır. Yaptığımız rakiplere karşı oynadığımız oyunlar. Ben yine de iyi olacağını düşünüyorum ama tabii ki de biz çok yeni bir takımız. Neler olabileceğini yani bir tahmin edemiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Ama yine de bir şansımız var.
Yani tabii tabii, buyur buyur, sen devam et.
Melih hoş geldin. Çok özür dilerim. Melih hoş geldin. Tebrik ederek başlayalım öncelikle. Aslında benim sorumun şöyle ufak bir şeyini vermiş oldun sen.
Çok teşekkür ederim.
MA gideceksiniz. Yeni bir ekip olmanıza rağmen çok iyi bir başarı elde ederek MA'ya katılmaya hak kazandınız. Bir Gaming House'tur, Bootcamp'tir. Böyle bir çalışmanız, böyle bir planınız var mı? Varsa ne kadar sürede olacak? Ne kadar kendinize bir şeyler katabileceğinizi düşünüyorsunuz? Neler dönüyor?
Kulübümüz şu anda zaten Gaming House çalışmasına başlayalı yaklaşık 3 hafta oldu.
Hı hı.
Fakat yetişmedi. İnşallah EMA için en kısa sürede hazırlayıp hemen geçip çalışmalara başlayacağız zaten. Benim tabii ki de IGL olarak takımıma katmam gereken çok şey var.
Evet.
Dediğim gibi bu süreçte bizim çok fazla vaktimiz yoktu ve bireysel olarak da hem hastalık hem düğün olsun çok şey hazırlayamadık.
Hı hı.
İlk transfer olduğumda Avrupa'ya ne gördüysem aslında onların hepsini buraya yansıtmaya çalıştım. Çünkü o zaman da yeni bir takımdık ve herkes CS'den, ya çoğu oyuncu CS'den yeni geçmişti.
Hı hı.
Onlardan öğrendiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla elimden geleni şu 20 güne sığdırmaya çalıştım. Şimdi daha çok vaktimiz var. EMA ne olur bilmiyorum ama hepimiz bence bilinçliyiz ve hepsine çok güveniyorum. Kendime de bu şekilde güveniyorum ve elimizden geleni yapacağız. Güzel günler şu anda bekliyor bizi.
Bir ufak sorum daha olacak müsaade edersen.
Tabii.
Sen Avrupa'ya gittin, orada gerçekten iyi de başarılara imza atıp tekrardan buraya dahil oldun. Orada gördüklerin, orada öğrendiklerim dedin. Bunların şimdilik sence yavaş yavaş biraz takıma yansımaya başladı mı? Yoksa diğer tarafa giderken asıl orada gördüklerinle oynayacakların rakiplere karşı yapacaklarınız daha mı fazla olacak?
Yani zaten aim power olarak isimler çok zaten kendini belli eden ve şu zamana kadar kendini kanıtlamış insanlar olduğu için aslında bu tamamen taktiksel açıda biz neler yapabiliriz, neler katabiliriz ve ne kadar takım oyunu yapabiliriz durumuna bakacağı için EMEA'da bu tamamen bizim yani takım oyunumuzla alakalı.
Hı hı.
Bunun için bir şey söylemek çok erken. Çünkü dediğim gibi 20 gün oynadık ve 20 gün daha oynayacağız.
Anladım. Evet.
40 gün sonra yani toplam 40 günde EMEA'da neler yapabiliriz bunu göreceğiz beraber.
Evet Melih, teşekkürler ve son sözlerini alalım çünkü bir şampiyon olarak da mutlaka eklemek istediklerim vardır.
Yani çok fazla aslında ekleyecek bir şeyim yok. Yaklaşık bir aydır linç yiyorum. Bunun için beni hırslandırdıkları için teşekkür ederim. <laughs> Ben de bu şampiyonları onlara hediye ediyorum. Sizin de ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Destekleyen herkese teşekkürler.
Çok teşekkürler. Tekrar tebrikler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.